Merhabalar. Bugünkü TÜBİSAD Plus yayınından herkese selamlar. TÜBİSAD Plus'ın bu yayınında D Z D Teknoloji ile birlikteyiz. TÜBİSAD'ın en yeni üyelerinden D Z D Teknoloji yöneticisi sevgili Özlem Atan bizlerle beraber. Özlem, hoş geldin.
Merhaba Soner Bey, hoş bulduk.
Bugün çok özel bir konumuz var. Çok enerjiyiz, hazırız. Dijital dönüşüm nereden başlamalı? En çok sorulan sorulardan belki de milyon dolarlık bir soru. Dijital dönüşüm nereden başlamalıyla başlayalım. Sonra nasıl başlamalı, nasıl devam etmeli tek tek geleceğiz.
Ya, dijital dönüşüm gerçekten son günlerin en önemli konularından bir tanesi ve herkes bir şekilde birçok bilgiye maruz kalıyor. Üstelik e, değinilen terimler de karmaşık, yani A I, Metaverse e, ya da yeni dünyanın gerektirdiği diğer tüm gereklilikler için biraz kafalar karışık. Dolayısıyla haklısınız, nereden başlamalı önemli bir soru. E, ama gerçekten gerekli mi? Bir de o soruyu da sormak gerekiyor. Yani hani baktığınızda eğer Beyazıt'ta bir sahaf değilseniz e,
Ki sahafların bile dijital dönüşüme ihtiyacı var.
çok haklısınız. E, onların da online satışları olabilir mesela. E, onların dahi e, ihtiyacı olduğu günler geçiriyoruz. Şimdi değişen dünyamız, gelişen teknolojiler vesaire falan diye böyle klasik cümlelerle başlamak istemiyorum ama hakikaten öyle bir durum var. E, ve özellikle de eğer içinde bulunduğunuz, hareket ettiğiniz sektör finans sektörü ise burada çok daha rekabetçi bir ortam var.
Bu arada araya gireceğim.
E,
Bugünlerde en çok konuşulan terimlerden bir tanesi her sektörün içerisinde finans sektörü var.
doğru.
Yani her sektörün içerisinde ödeme var, alış var, veriş var. Dolayısıyla aslında her sektör biraz finansallaştı diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. Çünkü alışveriş işi başlı başına zaten finansın göbeği. E, dolayısıyla içinde bulunduğunuz sektörün gerekliliklerini bir kontrol edip neden gerekli olduğunu e, daha net anlayabilirsiniz.
Hı hı.
E, bakıyorum yani şimdi bu konuda mesela bankalar inanılmaz ileride. Çünkü e, her şeyden önce Türkiye'nin e, müşteri kitlesi inanılmaz dijitale yatkın bir kitle. Artı e, ondan bağımsız Türkiye'nin olgunlaşma seviyesi çok yukarıda. Dolayısıyla müşteri sizi zorluyor. Diğer bankada var, neden sizde yok? Ya da işte şurası böyle bir deneyim sundu, neden siz sunmuyorsunuz diye sizi müşteriler dijitalleşmeye zorluyor. E, sektör içinde rekabetçi bir konum istiyorsanız da bir noktada gerçekten gereklilik e, hali iyice artıyor diyebiliriz.
Peki şimdi dijital kelimesi dillere pelesenk olmuş, yapışmış bir kelime. Herkes her yerde ihtiyaç olmayan ortamlarda bile hep bunu konuşuyor. Dijitalleşme, dijitalleşme, dijitalleşme. Dijitalleşme şart mı?
Yoksa biz bunu kafalara kazımışız, böyle her uygun boşlukta dijitalleşmeyi mi çağırıyoruz?
E, dijitalleşme şart mı? E, az önce bahsettiğim gibi aslında bu, içinde bulunduğunuz, hareket ettiğiniz sektörle çok ilintili. E, bence şart. Dijitalleşmeye mutlaka bir noktadan başlamak gerekiyor.
Çok net.
E, çünkü e, sürdürülebilirlik için, müşteri deneyimi için ve büyüme için gereklilik e, olarak e, öngörüyoruz. Ve tüm sektörler, tüm müşteriler de aslında bunu üç aşağı beş yukarı kabullenmiş durumda. Evet, şart.
Peki, çok net konuşuyoruz. Dijitalleşme şart, dijitalleşme başlamalı. Ne yapmalı, nereden başlamalı? Çünkü sonuçta küçük, orta, büyük tüm işletmeler için dijitalleşmenin şart olduğuna geldik. Ama dijitalleşmenin yol haritası konusunda kafalar biraz karışık. Nasıl bir yol haritası öneriyoruz?
İlk önce bir nerede durduğumuzu görmek gerekiyor. Yani dijitalleşmenin neresindeyiz bir anlamak gerekiyor aslında. Bunun için e, başlangıç noktası e, rakiplerin nerede olduğunu anlamak ve aslında müşteriye neyi, ne zaman, nasıl sunduklarını ya da e, dijitalleşme konusuna ne kadar yatırım yaptıklarını anlayıp aslında bir e, rekabet analizi gibi düşünebiliriz bunu. Önce bir oraya bakmak lazım. Oraya baktığınız zaman aslında hem kendi başlangıç noktanızı hem de nerede fark yaratabileceğinizi çok daha rahat ortaya koymuş oluyorsunuz. İkinci aşamada ise amaç, hedef tabii ki. Yani hani nerede olduğunuzu biliyorsunuz ya da nerede fark yaratabileceğinizi gördünüz. Peki şimdi e, ben bunu neden yapmalıyım sorusunun cevabını bulmak lazım. E, birçok sebebi olabilir. E, büyümek için olabilir dediğim gibi. E, müşteri deneyimini iyileştirmek için olabilir. E, sürdürülebilirlik konusundaki aktivitelerinize katkıda bulunması için olabilir. Emin olun herhangi bir hareketi yaptığınızda tamamına hizmet edecek. Ancak bunların hangisi sizin, sizin için birinci öncelik, bence önce orayı belirlemek gerekiyor. Çünkü herkesin, tüm firmaların kısıtlı bir kaynağı var ve tüm e, kurumların da birinci hedefi tabii ki parasını akıllı kullanmak.
Hı hı.
Bu nedenle birinci e, öncelikteki hedefinize hizmet edecek seçeneği ve aksiyonu bulabilin diye. Tabii bununla bitmiyor. E, hedefiniz var. Ortaya koyduğunuz neler yapacağınızı. Üçüncü sırada ise bir çözüm ortağı bulmak geliyor. Şimdi çözüm ortağı özellikle önemli bir kelime. Bakın herhangi bir vendor demiyorum. Tedarikçi demiyorum.
Bence en kritik bölümü.
Evet. Ee, bir çözüm ortağı bulmanız gerekiyor. Çünkü çözüm ortağı dediğimiz şey sizin hizmet satın aldığınız, yalnızca iş alışverişinde bulunduğunuz kişi değil. Sizin bu yolculukta, çünkü dijital dönüşüm bir yolculuk, Bu yolculukta aslında siz uyum sağlarken değişen teknolojiyle birlikte size yeni alternatifler sunabilecek, bunu sizin önünüze yeni çözüm olarak getirebilecek bir partner demek oluyor. Dolayısıyla üçüncü sırada ise çözüm ortağı geliyor. Doğru çözüm ortağı e, süreci tabii ki kolaylaştıracaktır.
Dijitalleşmenin yol haritasını çok güzel anlattın. Bence en son bölüm, yani çözüm ortağı bölümü en kritik bölümlerden biri. Çünkü sektörü bilen, şirketi tanıyan ve o müşteri yolculuğunu tanıyan bir çözüm ortağı ile ilerlemek bütün bu sorunları çözecek. Peki TÜBİSAD içerisinde üyelerimiz birçok konuda dijitalleşmede çözüm ortaklığı sağlıyor. D Z D Teknoloji de bunlardan bir tanesi. Siz de zaten özellikle kendinizi dijital teknolojilerde çözüm ortağı olarak e, anılmasını istiyorsunuz. Peki çözüm ortağı konusunda da en önemli eşiği atladık ve yol haritamıza devam ediyoruz. Bir sonraki adımda ne yapıyoruz? Neyi seçiyoruz? Nasıl ilerliyoruz?
Elimizde zaten bir rakip analizi ve nerede fark yaratabileceğimiz konusu var. Ama ben olsam küçük ve etkili yatırımlarla başlardım. Çünkü küçük ve etkili yatırımlar şirketlerin bu konuyla ilgili uzun vadede iştahını da arttırabilecek bir yatırım dönüşü de getirecektir.
Hı hı.
Bu ne olabilir? Örneğin ıslak imza. Özellikle finans gibi alanlarda hayatımızın her noktasında şu anda her yerde var. Müşteriler artık bir şeylere imza atarken, kağıt kalem kullanırken höfleyip pöflüyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bunu ortadan kaldırmak bence en basit, en hızlı, en kolay hem de az önce saydığımız birkaç amacın tamamına tek seferde hizmet edebilecek. Üstelik implementasyon süreleri de çok kısa bir çözüm. Nedir bu? Dijital onay en basitinden. Dijital onay çözümü çok kısa vadede hızlı dönüşler alabileceğiniz bir çözüm. Ben olsam buradan başlardım diyorum.
Bir sonraki soru genelde yatırımcılardan şöyle geliyor. Tamam, dijitalleşmeye ikna olduk. Çözüm ortağını bulduk. Nasıl ilerleyeceğimizi anlaştık. Peki bize faydası ne kadar sürede geri döner? Ne kadar uzun vadeli bir yolculuğa çıkıyoruz?
Hemen. Neden? Çünkü artık hemen aslında. Daha doğrusu hani düzelteyim orada cümlemi. Artık hemen. Eskiden üç beş yıllık e, yatırım dönüş oranlarından bahsederdik. E, ve bütün e, fizibilitelerimizi buna göre yapardık büyük kurumlarda. Uzun yıllar e, bankacılık deneyimim olduğu için hani onların içerisinde de çok fazla açıkçası yaşandı bunlar. Ancak şu anda inanılmaz kısaldı süreler. Yatırımı yaptığınız yıl dönüş almanız inanın şaşırtıcı değil. Neden? Çünkü artık müşteriler ve sektör çok hızlı adapte oluyor güncellemelere. Bir ikincisi de sektördeki fintech sayısı arttıkça bir rekabet ortamı ve fiyatlarda agresifleşme söz konusu oluyor.
E, artı dijitalleşme konusunda biliyorsunuz B D D K'nın da oldukça vizyoner e, regülatif yaptırımları var. Bu yaptırımlara uyum sağlamak için e, ve dijitalleşmek için de bir çözüm ortağına ihtiyaç duyuluyor. Bunlar da yatırımların tamamının aslında çok daha kısa sürede dönüşe e, geçmesini kolaylaştırıyor, hızlandırıyor.
Evet, bu bölüm çok önemli çünkü eskiden dijitalleşme süreçlerini anlatırken uzakta bir yerde tünelin dibinde ışık görünüyor gibi anlatırdık. Şu anda söylediğin üzere dijitalleşme yatırımları artık eskisinden çok daha kısa sürede hızlı dönüşler sağlıyorlar. Ağzına sağlık sevgili Özlem. E, sayende bence çok zor bir soruyu çok basit, net bir şekilde aktarmış olduk. Gel programı birlikte kapatalım.
Tamamdır.
Bugünkü TÜBİSAD Plus yayınımızda çok özel bir konuyu, çok zorlu bir konuyu, dijital dönüşüm konusunu D Z D Teknoloji Yöneticisi sevgili Özlem Atan'la birlikte konuştuk. Mümkün olduğu kadar basit, yalın anlatmaya çalıştık ve gelecekte bu konuya da yolculuğa çıkacak şirketlere yol göstermeye çalıştık. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.